Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Çok sıkıntılı bir soru değil ama güzel bir mantığı da hatırlatmak adına bu soruyu çözmek istedim. A kabındaki karışımın %36'sı, B kabındaki karışımın %24'ü şekerdir. A kabındaki karışımın 1 bölü 5'i ile B kabındaki karışımın 1 bölü 15'i karıştırılarak yeni bir karışım elde ediliyor. Oluşan yeni karışımın %30'u şeker olduğuna göre ilk durumda A kabında bulunan şeker miktarının B kabında bulunan şeker miktarına oranı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bizim elimizde %x'lik bir karışım, bir de %y'lik bir karışım olsun. Eğer bundan aldığımız miktar A birimse, bundan aldığımız miktar da A birimse biz bu ikisini karıştırdığımızda oluşan yeni karışımın yüzdesi %x artı y bölü 2. Yani şu iki karışımın yüzde oranlarının aritmetik ortalaması olarak gelecektir. Dediğim gibi madde miktarları eşitse son karışımın yüzdesi diğer iki karışımın yüzdelerinin aritmetik ortalamasına eşittir. Örneğin %20'lik 1248 gramlık bir karışımımız olsun. %60'lık yine 1248 gramlık bir karışımımız olsun. Biz bu ikisini karıştırdığımızda madde miktarları eşit olduğu için 20 artı 60 80, 80 bölü 2'den son karışımın yüzdesi %40 olarak gelecektir. İşte ikisinin aritmetik ortalamasını aldığımızı görüyoruz. Burada da buna benzer bir durumun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Onu şimdi göstermeye çalışacağız. Şimdi en başta A kabındaki karışımın tamamının x gram ya da x birim olduğunu düşünelim. Yine en başta B kabındaki karışımın tamamının y birim olduğunu düşünelim. Burada şeker oranlarımız A'da %36, B'de de %24 olarak verilmiş. Oluşturacağımız karışımda A kabındaki karışımın 1 bölü 5'i kullanılıyor. A kabındaki karışımın %36 şeker olduğu için o karışımdan ne kadar alırsak alalım aldığımız tüm miktarların %36'sı yine şeker olarak gelecektir. B kabındaki karışımımızda %24'lük bir karışım olduğu için B kabındaki o karışımdan, Y birimli karışımdan ne kadar alırsak alalım aldığımız miktar %36, %24'ü şeker olan bir karışım olarak gelmiş olacaktır. Biz A kabındaki şu x gramlık karışımın 1 bölü 5'ini alacağız. Yani elimizde %36 şeker olan x çarpı 1 bölü 5'ten x bölü 5 birimlik bir karışım olacak. B kabındaki karışımında 1 bölü 15'ini alacağız. Yani elimizde %24'ü şeker olan y çarpı 1 bölü 15'ten y bölü 15 birimlik bir karışımın olduğunu söyleyeceğiz. İşte bu ikisini karıştırdığımızda son karışımın şeker yüzdesi %30 olarak gelmiş. Dikkat ederseniz 30 değeri 36 artı 24 bölü 2'den, yani bu iki oranın aritmetik ortalamalarından geliyor. Bunun olması için bu iki karışımdan da alınan madde miktarının az önce burada anlattığım gibi birbirine eşit olması gerekir. Yani burada x bölü 5 aslında y bölü 15'e eşittir. 5 ve 15 sadeleştirirsek x bölü 3 eşittir y'den y'miz 3x olarak gelmiş olur arkadaşlar. Peki bizden ne isteniyor?
Buna göre ilk durumda A kabında bulunan şeker miktarının B kabında bulunan şeker miktarına oranı kaçtır? İlk durumda A'daki toplam karışımımız X birimdi ve bunun %36'sı şekerdi. O zaman A'daki şeker miktarını bulmak için X çarpı 36 bölü 100 yazmamız gerekir. B'deki şeker miktarını bulmak için de Y'nin %24'ünü hesaplamalıyız. Bu da bize Y çarpı 24 bölü 100'ü verecektir. Bu ikisinin oranı bize sorulmuş. Yüzler gider, 36 ve 24 sadeleşirse 12 ile bu bize 3 tane x bölü 2 tane y'yi verecektir. Y yerine 3x yazdığımızda burada pay ve paydada bulunan 3x'ler gider. Burada 1, burada 2 kalır. Aradığımız oran da 1 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımızın E şıkkı gelmesi gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. 3 tane çocuk bir torbada bulunan cevizleri aşağıdaki şekilde paylaşıyor. Birinci çocuk 100 tane ve kalan cevizlerin %20'sini, ikinci çocuk 100 tane ve kalan cevizlerin %25'ini, üçüncü çocuk 100 tane ve kalan cevizlerin %50'sini alıyor. Üçüncü çocuk cevizlerini aldıktan sonra torbada 250 tane ceviz kalıyor. Buna göre başlangıçta torbada kaç tane ceviz vardı? Bu tip sorularda sondan başa doğru gelmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir düzen oluşturalım. Hani en başta torbada kaç tane ceviz vardı diyor ya. En başta torbada C tane cevizin olduğunu düşünelim. Birinci çocuk üstte verilen şekilde alacağı tüm cevizleri aldığında geriye M tane ceviz kalmış olsun. Daha sonra ikinci çocuk burada yazdığı gibi, yani şu şartlara uyacak şekilde alacağı tüm cevizleri aldıktan sonra üçüncü çocuğa R tane ceviz kalsın. Üçüncü çocuk da şurada yazan şekilde bu R tane cevizin içinden alacağı tüm cevizleri aldıktan sonra geriye de zaten kaç tane cevizin kalacağını biliyoruz. 250 tane cevizin kalacağını biliyoruz. İşte şu 250'den başlayarak geriye doğru gidersek rahatlıkla C'yi bulabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi geriden en sondan başladığımız için üçüncü çocuğun alım yaptığı durumdan başlayacağız. İkinci çocuktan üçüncü çocuğa gelen R tane ceviz vardı. Üçüncü çocuk R tane cevizin önce 100 tanesini aldı. Hep kalanlar üzerinden gittiğimiz için R'den kaçı çıkartacağım önce? 100'ü çıkartacağım. Şu anda elimde R eksi 100 tane ceviz var. Daha sonra yine üçüncü çocuk kalan cevizlerin, yani R eksi 100 cevizin %50'sini daha alıyor. Bir bütünün %50'si giderse geriye 100 eksi 50'den diğer %50'si kalır. O zaman son durumda kalan miktarımız R eksi 100'ün %50'si, yani 1 bölü 2'si olarak gelecektir. Bu da bize kaçı verecekmiş? 250'yi verecekmiş. Buradan R eksi 100'ümüz 2 kere 250'den 500 gelir. R'miz de 500 artı 100'den 600 olarak bulunmuş olacaktır. Şimdi R'yi bulduk. 600 yazıyorum. Buradan M'ye geçmeye çalışacağım.
Birinci çocuktan ikinci çocuğa kalan M tane cevizimiz var. İkinci çocuk M tane cevizin önce 100'ünü alıyor. O zaman geriye M eksi 100 ceviz kalacaktır. Kalan M eksi 100 cevizin de %25'ini alıyor. Bir bütünün %25'i giderse geriye 100 eksi 25'ten %75'i kalır. O zaman kalan miktarı bulmamız için M eksi 100'ü %75 ile 75 bölü 100 ile sadeleştirirsek 3 bölü 4 ile çarpmamız gerekir. Bu da bize az önce hesapladığımız 600 cevizi vermiş olacaktır. 3 ile 600'ü sadeleştirdiğimizde buraya 1, buraya 200 gelir. 4'ü gönderdiğimizde m eksi 100'ümüz 4 kere 200'den 800 gelir. M'miz de 800 artı 100'den 900 olarak bulunmuş olacaktır. İşte şuradaki m değerinde şu anda kaç bulmuş olduk? 900 olarak bulmuş olduk. Gelelim birinci çocuğa. Zaten torbamızda en başta C tane ceviz vardı. Birinci çocuk C tane cevizin önce 100'ünü aldı. Kalanlar üzerinden gittiğimiz için C eksi 100 tane cevizimizin kaldığını söyleyebiliriz. Sonra devamında kalan bu cevizlerin de %20'sini aldı. Bir bütünün %20'si giderse geriye 100 eksi 20'den %80'i kalır. O zaman C eksi 100 cevizinde %80'i 80 bölü 100'ü sadeleştirirsek 4 bölü 5'i kalacaktır. İşte bu da bize az önce hesapladığımız değer olan 900'ü vermelidir arkadaşlar. 4'ü 4'e bölsek 1, 9'u 4'e bölsek 225 gelir. 5'i buraya gönderdiğimizde C eksi 100 değerimiz 5 kere 225'ten 1125 olarak gelecektir. O zaman C'miz yani en baştaki ceviz miktarımız da 1125 artı 100'den 1225 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımızın D şıkkı gelmesi gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.